يا زهور الروض ميدي، أسمعي ليلي نشيدي.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatih ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaqu rabbakumul lezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zawcaha ve bethe minhuma ricalen kethiren ve nisâ'a vettakullâhellezî tesâelûne bihi vel arhâme innallâhe kâne aleykum rakîbâ. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunûbekum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd. Değerli Müslümanlar, inşallah bugün yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinden olan, sahabelerin alimlerinden, sahabelerin en iyi Kur'an okuyanlarından, en çok Kur'an okuyanlarından, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın vahiy katiplerinden, Peygamber Aleyhisselam'ın tabiriyle ümmetimin en feraiz ilmini, miras hukukunu en iyi bilen diye tabir ettiği Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'dan bahsedeceğiz. Değerli Müslümanlar, önceki sahabe hayatlarında da zikrettiğimiz gibi Peygamber Aleyhisselam ne demişti? Ümmetim içerisinde ümmetime en merhametli Ebu Bekir'dir. Din hususunda en şiddetli, en şiddet olan Ömer'dir. Haya konusunda en önde olan Osman'dır. Kada konusunda hüküm verme, hüküm koyma, hüküm verme şeyinde ise Ali'dir dedi. Kur'an'ı en iyi okuyan Ubey bin Kâb dedi. Helal ve haramı en iyi bilen Muaz bin Cebel'dir dedi. Ve feraiz ilmini, miras hukuku ilmini ise en iyi bilen Zeyd bin Sabit'tir dedi Peygamber Aleyhisselam. Sonra dedi ki her ümmetin bir emini vardır. Bu ümmetin emini de Ebu Ubeyde bin Cerrah'tır dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Değerli Müslümanlar, Zeyd bin Sabit radıyallahu anhu Medine'de başlatılan davet sonucunda on bir yaşlarında Müslüman olmuş bir sahabedir. Daha yani buluğ çağına bile erme, ergenliğe bile gelmemiş e, diye sayabileceğimiz bir yaşta Müslüman olmuştur. Daha Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeden on yedi tane sure ezberlemiş bir sahabedir. Daha çok on bir on iki yaşlarında ezberlemiş bir sahabedir. Değerli Müslümanlar, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye geliyor ve Bedir Savaşı için hazırlık yapmaya başlıyor.
Zeyd bin Sabit radıyallahu anhu daha on üç yaşında ve boyu kadar kılıçla birlikte Peygamber Aleyhisselam'ın yanına gidiyor ve diyor ki ey Allah'ın Resulü, ben seninle beraber Allah yolunda cihad etmek istiyorum diyor. Peygamber Aleyhisselam ise tebessüm ediyor, onun omuzuna dokun-, dokunuyor ve onu kibar bir şekilde reddediyor. Çünkü yaşı daha savaşa elverişli olmadığı için Bedir'e ve Uhud'a katılmasına müsaade etmiyor. Tabi on iki on üç yaşlarında bu sahabe lakin şunu düşünüyor. Ben savaşlara katılamadım ama Peygamber Aleyhisselam'a nasıl daha yakın olabilirim? Bunun çabası, bunun çabası içerisine giriyor. Diyor ki ben ne yapabilirim Peygamber Aleyhisselam'a yakın olmak için? Ben ilim talep edebilirim. Ben Kur'an-ı Kerim, Kur'an-ı Kerim'i öğrenebilirim. Peygamber Aleyhisselam'ın yanında daha çok bulunabilirim. İlim talep ederim. İşte vahiy katipliği yaparım diye düşünüyor. Ve bunu annesiyle paylaşıyor. Annesi de yakındaki insanlarla paylaşınca yakındaki insanlarla birlikte Peygamber Aleyhisselam'ın yanına gidiyorlar. Diyorlar ki Peygamber Aleyhisselam'a diyorlar ki ey Allah'ın Resulü, Kur'an taptaze sana nasıl iniyorsa şu çocuktan da işte bir dinle, Kur'an-ı Kerim dinle diyor. Sonra Zeyd bin Sabit radıyallahu anhu Kaf suresinin on altıncı ayetini okuyor. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ اِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Biz diyor insanı yarattık, biz insanı yarattık ve nefsinin ona neleri vesvese verdiğini biz çok iyi biliyoruz. Biz insana şah damarından daha yakınız mealindeki ayetini okuyor ve Peygamber Aleyhisselam çok beğeniyor. Daha on iki on üç yaşlarındaki Zeyd radıyallahu anh'ın kaidelerine, kurallarına, o e, bastırışına, ayetlere güzel güzel tane tane okuyuşundan çok etkileniyor, çok hoşuna gidiyor. Zeki ve kıvrak birini olduğunu öğrenince Peygamber Aleyhisselam diyor ki daha o yaşlardaki Zeyd radıyallahu anh'a git diyor İbranice öğren. Çünkü ben ehli kitaba güvenmiyorum. Onlarla konuşma esnasında hani onlar olur ki yalan söylerler. Onun için sen git İbranice öğren ve onlarla aramızda onlarla aramızda tercümanım ol diyor daha küçük yaşlarda. Ve Zeyd radıyallahu anhu çok zeki olduğu için ve Medine'de Yahudilerle beraber yaşadığı için on beş günde gidiyor İbranice öğreniyor der Müslümanlar. on beş günde. Sonra Peygamber Aleyhisselam diyor ki git diyor Süryanilerin dilini öğren, dilini öğren. Gidiyor on yedi günde de Süryanice öğreniyor. Bu vesileyle ne oluyor der Müslümanlar? Bu vesileyle Peygamber Aleyhisselam'ın en yakınlarında oluyor ve vahiy katiplerinden biri oluyor. Peygamber Aleyhisselam'ın Peygamber Aleyhisselam'a gelen vahiy bizzat yazıyor. Onun tefsiriyle, ilimleriyle beraber ne yapıyor? İlimleriyle beraber kendisi de öğreniyor ve ümmetin alimlerinden oluyor. Değerli Müslümanlar, aslında bu küçük şeyde bir kıs-, bizim için bir ders var. Herkes bu din için bir şey ortaya koyabilir. Zeyd radıyallahu anh çok zeki ve kıvrak biri olduğu için dili öğrendi ve o dil vesilesiyle Allah'a ve Resulüne Allah yolunda yardımda bulundu. Hepimizin de bir özelliği vardır.
Kimimiz malı çoktur, malımı, malı vesilesiyle bu dine yardım eder. Kimin dili güzeldir, dili vesilesiyle insanlara davet eder. Bu vesileyle Allah'ın dinine yardım eder. Ben buraya gelmişim, buradayım ve ben size anlatıyorum. Ben Rabbimin dinine böyle yardım ediyorum. Kimisi vardır çok güzel bulaşık yıkıyordur, temizlikten iyi anlıyordur. O da Rabbine bu şekilde yardım eder. İşte Zeyd radıyallahu anh da küçük yaşlı olmasına rağmen zeki olduğu için dil öğreniyor ve ehli kitap arasında, müşrikler arasında Peygamber Aleyhisselam'ın tercümanı konumuna geliyor. Değerli Müslümanlar, Zeyd radıyallahu anhu Uhud ve Bedir savaşı hariç bütün savaşlara katılıyor. Peygamber Aleyhisselam'la beraber oluyor. Sonra değerli Müslümanlar, tabi Peygamber Aleyhisselam vefat ettikten sonra daha Peygamber Aleyhisselam gömülmeden sahabe arasında bir ihtilaf baş, baş gösteriyor. Kimin halife seçileceği ve kimden seçileceği. Ensar diyor ki biz sizleri burada ağırladık. Hilafete en layık bizim kabilemizdir. Muhacir de diyor ki Allah Resulü Aleyhisselam muhacirdir. Biz de muhacirdeniz. Onun için halife bizden çıkması lazım diyor. İşte sahabeler daha Peygamber Aleyhisselam daha gömülmeden bu ihtilafa düştüğü zaman Zeyd bin Sabit burada kıvrak zekasıyla fitnenin önünü alıyor ve diyor ki kendisi de bir ensar olmasına rağmen diyor ki ey ensar topluluğu, Allah Resulü muhacirdir ve siz de Allah Resulü ve muhacirleri burada barındırdınız. Onun için halife muhacirden olması lazım. Siz de yine o halifenin ensarı yardımcısı olmanız lazım diye söyleyip Ebu Bekir radıyallahu anh'ın elini Ebu Bekir radıyallahu anh'ın eline koyuyor ve ona biat ediyor ve ardına diğer sahabeler de diğer sahabeler de ona biat ediyor ve böylece fitnenin önünü fitnenin önünü almış oluyor. Değerli Müslümanlar, dediğimiz gibi Zeyd bin Sabit radıyallahu anh'ı feraiz ilmini, miras hukukunu çok iyi biliyor. Zamanın halifeleri Ömer radıyallahu anh olsun, işte Ebu Bekir radıyallahu anh olsun, kime yetişmişse muhakkak ki kendisinden kendisinden faydalanmıştır. İnsanlar işin, iç, işin içinden çıkamayınca ne yapıyorlardı? Zeyd bin Sabit'e başvurup çözülemeyen meselelerde ona başvuruyorlardı değerli Müslümanlar. Sonra değerli Müslümanlar, İbn Abbas radıyallahu anh'ın hayatını anlattığımızda şu kıssayı anlatmıştık. İbn Abbas radıyallahu anh'ı Zeyd bin Sabit'in öğrencilerindendir. O İbn Abbas ki Peygamber aleyhisselam ona dua etmiştir. Allah onu dinde fakih kıl, ona tevili ve tefsiri öğret demiştir. İşte İbn Abbas radıyallahu anh'ı bir gün Zeyd bin Sabit bineğine binerken ona yardım ediyor. Zeyd bin Sabit de diyor işte yollarını tutuyor, ona yardım ediyor, onun çıkmasını sağlıyor. Zeyd bin Sabit de diyor ki ey, Allah, ey diyor İbn Abbas, neden bana böyle yapıyorsun diyor. İbn Abbas diyor ki işte biz diyor alimlerimize, biz ilim ehline, alimlere biz böyle hürmet göstermekle emrolunduk diyor. Sonra tutuyor sekiz on yaş büyük Zeyd bin Sabit de İbn Abbas'ın elini öpüyor ve diyor ki işte biz de diyor Ehl-i Beyt'e böyle hürmet göstermekle emrolunduk diyor.
Değerli Müslümanlar, Zeyd bin Sabit radıyallahu anhu Kur'an-ı Kerim'in günümüze kitap olarak gelmesi noktasında çok büyük gayretleri vardır. Hatta başroldeki olan insanlardan biridir. Tabi bildiğiniz gibi değerli Müslümanlar, Peygamber Aleyhisselam'a vahiy geldiği zaman bir kitap halinde gelmemişti. Gelen vahiy işte kemiklere, derilere veyahut yapraklar üzerine yazılıyordu. Ve sahabeler de ezberliyorlardı. <clears throat> Kur'an sayfeleri sahabe arasında muhtelif şekilde yapraklarda vesaire dağınık bir şekildeydi. Yemame Savaşı'nda yetmiş tane sahabe, hafız sahabe vefat edince Ömer radıyallahu anhu bu, bu durumdan e, sıkıntı duyuyor. Geliyor zaman halifesi Ebu Bekir radıyallahu anh'a diyor ki, Ebu Bekir diyor, yetmiş tane sah- hafız sahabe şehit oldu. Ben umuyorum ki bu Kur'an yok olacak. Bu Kur'an ortadan kalkacak. Yani ortada bir kitap yok ve hafızlar da ölüyor. Bunun endişesi içerisine giriyor. Sonra diyor ki bu Kur'an'ı bir kitap halinde topla diyor. Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki bidatlara karşı çok derecede temkinli olan sahabe olan Ebu Bekir diyor ki Peygamber Aleyhisselam'ın yapmadığı bir şeyi biz nasıl yaparız? Peygamber Aleyhisselam bunu yapmamıştır, bir kitap haline getirmemiştir. Biz nasıl bunu yaparız? Deyince Ömer radıyallahu anh diyor ki vallahi diyor bunda hayırdan başka bir şey yoktur. Bu hayırdır. Bu hayır olacaktır diyor. Bir iki git gel sonucunda Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki Allah subhanahu teala bu, bu konuda benim kalbimi mutmain kıldı ve kalbim bu meseleye ısındı diyor. Sonra Halife Ebu Bekir radıyallahu anh ne yaptı? Bu işte ehli olan Zeyd bin Sabit'e yanına çağırdı ve bu görevi ona vermek istedi. Tabi değerli Müslümanlar, işi ehline veriyor. Sahabe işi ehline veriyor. Niye Zeyd bin Sabit'i çağırdı yanına? Çünkü vahiy katibi. Peygamber Aleyhisselam'ın sürekli yanında bulunuyor. Sürekli yazıyor. Ayet kimin için inmiş, ne için inmiş, nerede inmiş bunu çok iyi biliyor. Ve diyor Ebu Bekir radıyallahu anh diyor ki Zeyd bin Sabit'e, sen diyor güvenilir bir şahsiyetsin. Sen güvenilir bir şahsiyetsin. Sen yalanla itham edilmemişsin. Sen böyle bir insansın diyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in toplanmasında hiçbir şüphe oluştur bir şüphe oluşturmasının imkanı yok. Çünkü ne yalanla itham edilmiş, ne kebairden bir günah işlemiş, ne yalan yalan söylemiş. Hiç, yani hiçbir kötü özelliği yok. Ve aynı şekilde bir artısı var ki Peygamber Aleyhisselam'a çok yakın. Bizzat vahiy kendi eliyle yazmış bir sahabe olduğu için ona teklifte bulunuyor. O da aynı şekilde Ebu Bekir radıyallahu anh'ın ilk zamanlarında dediği gibi diyor. Biz diyor Allah ve Resulü'nün yapmadığı bir şeyi nasıl yapalım diyor ve daha sonra kalbinin kalbinin bu işe mutmain olduğunu söylüyor. Değerli Müslümanlar, Kur'an-ı Kerim'in bir kitaba haline toplanmasında çok titiz davranıyor. Zaten sahabe içerisinde hafızlar var. Zaten Kur'an-ı Kerim parçalar halinde olsa dahi yazılmış durumda ama ne yapıyor? Diyor ki <clears throat> Zeyd bin Sabit işin ehli olan diyor ki Siz herkesten Kur'an-ı Kerim sayfelerini getirmelerini istiyor. Her, herkes getirecek. Bir tane bile bırakmadan herkes getirilecek. Ve kimde ne varsa Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda yazıldığına dair iki tane şahit getirmeden ben onun nüshasını kabul etmeyeceğim diyor. Böyle titiz davranıyor. Halbuki buna gerek var mı? Buna gerek yok. Zaten o zaman Arap toplumunda e, hafıza çok kuvvetli olduğu için zaten yazıya da gerek yok aslında. Herkes ezbere biliyor bunu zaten. Hafızlar da var. Hepsini ezbere bilenler de var. Ama yine de işi tam rayına tutmak için. Çünkü diyor ki Ebu Bekir radıyallahu anh bunu teklif ettiğinde Zeyd bin Sabit diyor ki bana diyor şu dağı şuradan al buraya koy desen benim için daha kolay olurdu diyor. Çünkü bu meselenin çok ağır bir mesele olduğunu biliyor. Ve özellikle Peygamber Aleyhisselam'ın huzurunda iki tane şahit, adil şahit huzurunda yazıldığına dair bana bir delil getirirseniz o sahifeleri sizden öyle kabul ederim diyor. Ve bunun sonucunda ne yapıyor? Bunun sonucunda Kur'an-ı Kerim bir kitap haline getiriyor ve diğer bütün şeyler, bütün nüshalar ne yapıyor? Yakılıyor ve bir, bir kitap haline getiriliyor. Sonra değerli Müslümanlar, tabi bu kitap Ebu Bekir radıyallahu anh'ın yanında duruyor. Zaman geçiyor. İslam toprakları yayılıyor. Azerbaycan'a kadar, Ermenistan'a kadar geliyor. Ve bir savaşta değerli Müslümanlar, bazı insanlar Tevbe suresinin beş veya altıncı ayeti olması lazım. Bir ayeti yanlış okuyor. Ayette şöyle geçiyor, Allah subhanahu teala diyor ki Allah ve Resulü müşriklerden beridir. Müşriklerden uzaktır. Orada biri nasıl okuyor ayeti? Allah Resulünden ve müşriklerden beridir diye okuyor. Yanlış okuyor ayeti. Huzeyfe bin Yaman Medine'ye döndüğü zaman Osman radıyallahu anh'a diyor ki yetiş diyor. Ümmet diyor ehli kitap Yahudi ve Hristiyanlar gibi fitneye düşmeden bu şeyin önünü al diyor. Sonra ne yapıyorlar? Yine Zeyd bin Sabit e, heyeti başkanlığında Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak İslam, İslam devletinin vilayetlerine gönderiliyor. Ve bu şekilde ne yapıyor? Bu şekilde fitnenin önü fitnenin önü alınmış oluyor. Değerli Müslümanlar, Zeyd bin Sabit radıyallahu anh vefat ettiği zaman Ebu Hureyre radıyallahu anh diyor ki biz diyor çok büyük bir alimi kaybettik. Çok büyük bir alimi toprağın altına gömüyoruz. Ve aynı şekilde büyük bir ilmi de şu anda toprağın altına gömüyoruz diyor. Allah subhanahu teala değerli Müslümanlar böyle sahabelerin hayatlarından ders alıp hayatına aksettirmeyi bize nasip eylesin. Allahümme amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilu's salihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr ve akimus.